Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere ücretsiz kazanabileceğiniz bir oyunla tekrardan birlikteyim. Wombat Wallet'ı daha önce anlatmıştık ve Wombat Wallet'la ilgili sizlere tekrardan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Wombat Wallet arkadaşlar ücretsiz bir şekilde para kazanabileceğiniz bir telefon ve bilgisayar uygulaması arkadaşlar. Eskiden sadece telefonda, şimdi bilgisayarda da uygulamaları var ama şu anlık telefonda daha fazla şey var. App Store'dan, Google Play'den ve normal Google Chrome'dan oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunları söyleyeyim. Ve arkadaşlar Wombat Wallet'ın Wax ağında gerçekten çok büyük bir oyunu var ve Wax ağında şu an Ellinverse'den sonra en büyük oyun arkadaşlar. Hacimleri, macimleri, her şeyleri yerinde arkadaşlar. Buradan NFT'ler alıp kazancınızı daha da arttırabiliyorsunuz ama NFT'ler almak zorunda mısınız? Hayır, zorunda değilsiniz dostlar diyebiliriz. Bu videoya geçmeden önce bu videoda anlatan hiçbir şeyin yatırım tavsiyesi olmadığını unutmayın arkadaşlar. Günlük 24 saatlik 1900 dolarlık bir hacimleri var ve bu oyun piyasasında Play to Earn'ün kötü olduğu piyasada gerçekten iyi bir hacim arkadaşlar. Şimdi öncelikle arkadaşlar nasıl indiriyorsunuz? Ben buraya aşağı vereceğim linklerden girip arkadaşlar eklentiyi kuracaksınız. Eklentiyi kurduktan sonra arkadaşlar oradan bir ID şifre belirleyeceksiniz. Hemen hemen zaten YouTube videoma da gireyim göstereyim. Evet arkadaşlar, burada Wombat Wallet referanstan buradan arkadaşlar girip siteye Chrome eklentisini buradan kurabilirsiniz ve kurarken arkadaşlar Wombat app indirenler için referansımızı da kullanmayı unutmayın arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Referansı da kullanmayı unutmayalım lütfen. Bunu da yaparsanız arkadaşlar çok tatlı olacaktır. Bana da kazanç sağlatabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle masaüstü uygulaması geçelim. Masaüstü uygulamasına da eklenmeyen çok şey var. Burada wallet'ınızdaki bakiyeyi vesaire coinleri görebiliyorsunuz. Benim daha fazla bakiyem var ama şu anda içeri stake ettim. Burada arkadaşlar önemli olan Dungeon Master oyunu. Dungeon Master oyunu Wax ağındaydı demiştik ve ücretsiz bir şekilde oynanılabiliyor arkadaşlar. Burada hayvanımız var. Ben hayvanımıza itemler taktım. Daha da fazla itemler takabilirsiniz. Ben şu an 3 tane item taktım. Bu itemlerle arkadaşlar buradan karakterimi 5 dakikalık, 1 saatlik, 6 saatlik, 1 günlük keşife gönderiyorum arkadaşlar. Ve bu keşif bittikçe bize arkadaşlar puan biriktiriyor. Şurada gördüğünüz gibi önceki puanı aldım. Ve bu puanlar biriktikçe level atlıyoruz. Daha da özel itemler, daha da özel NFT'ler bulmamızı sağlıyor arkadaşlar. Buradan bir saatlik gönderiyorum mesela. Şeker de pikleyip şekerle de gönderebiliyorsunuz. Ben hemen şekeri de aldım. Şekerle birlikte gönderdim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Bu bir saat bize farm yapacak arkadaşlar. Bu oyundan böyle günlük tıklaya tıklaya 5 dakikalık, 1 saatlik, 12 saatlik, bir günlük göstererek bir şeyler kazanabilirsiniz. Ekstra olarak da arkadaşlar şimdi telefon uygulamasına gireceğim. Ekstra kazançlarından da sizlere bahsetmek istiyorum. Hemen telefonu bağlıyorum. Buradan bağlayacağım hemen telefonu ve devamına bakacağız. Devamında ise arkadaşlar burada Wombat Wallet'ın uygulamasına hemen giriyoruz. Burada bir yüz doğrulama yapacak beni, pin soruyor ama yüzüm doğruladı. Burada arkadaşlar ne yapabiliyorsunuz? Burada arkadaşlar Playground kısmı var. Playground kısmında oyunları görebiliyorsunuz. Burada arkadaşlar günlük görevleri yaparak coin kazanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi Loot box aç diyor. Loot box açınca da bize 100 coin verecek. Sürekli coin veriyor arkadaşlar. Ve bu coinleri arkadaşlar buraya stake ederek para alabiliyorsunuz. Yine claimledim.
1000 Wombat kazan diyor. Daha kazanmamışız. Bunu kazanınca 500 coin daha verecek ve burada bildiğiniz görevler de var arkadaşlar. Dungeon Master bölümü arkadaşlar zaten bilgisayarda oynadığımız bir saatlik gönderdiğimiz bölüm. Buradan Dungeon Master'a gelirseniz bir saatlik bölüme ulaşmış oluruz. Galeri dediğimiz bölüm bizim NFT'lerimizi gösterir arkadaşlar. Wombat Place'de burada da stake yapabiliyoruz arkadaşlar. Burada benim mesela 48.000 Wombat'ım var. Bunları buraya stakeleyip ödül kazanabiliyorum arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi 74 centlik bir ödül veriyor. Bunları kazanmak da zor değil arkadaşlar. Dediğim gibi referansla, günlük ödüllerle ve uygulamalarla kazanabilirsiniz. Burayı da bitirince mesela 25 tane günlük görev bitirince bize NFT verecekmiş. Burada arkadaşlar bir de challenge kısmı var. Challenge kısmında da oyunların görevleri oluyor. Mesela Test the Tail NFT alırsanız Atomic Hub'tan 40 dolar ödül veriyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve bu sıralamaya göre birinciye 6 dolar, ikinciye 4.60 dolar gibi sıralanıyor. Burada arkadaşlar Champions, burada başka bir görevimiz var. Bunu yapınca da para kazanabiliyorsunuz. Bir de Your Fight for Your Right diyor. Burada da başka bir görev var. Oyunlarla ilgili görev var. 200 dolarlık büyük de bir görev var arkadaşlar. Forest Knight'ın burada mevcut diye gösteriyor şu an ama Forest Knight'ın da bir görev olacak. Gördüğünüz gibi bütün oyunların arkadaşlar burada görevleri var. Burada isterseniz Wombat Staking yapabiliyorsunuz. Ve Discord'dan arkadaşlar son olarak katılabiliyorsunuz. Görevlerimiz bu kadar arkadaşlar. Burada da yeni oyunları hepsini gösterebiliyorsunuz. Burada wallet'ınızı gösterebilirsiniz. Explorer'da oyunlara görebilirsiniz ve ayarlarınıza bakabilirsiniz arkadaşlar. Bütün bilmemiz gerekenler oyunla ilgili bu kadar. Masa üstünde de uygulaması var. Ben arada girip girip hemen tokenleri kasıyorum. Sizlere de Wax'andaki NFT'ler elimde bulunanlardan birkaçını arkadaşlar dağıtacağım yayınlarımda. Yani şu an bunda stake ettik. Birazdan düzelir burada. Playground'da da Go to Explore diyor. Burada da oyunları görüntüleyip burada da oynayabileceksiniz arkadaşlar. App'i daha bu ay çıktığı için geliştirmeyi düşünüyorlar arkadaşlar. Ve üzerinde çalışıyorlar. Şimdi bir de ben bir Twitter'larına vesaire de girmek istiyorum. Hemen bir Twitter'larını da sizlere açayım. Twitter'larından vesaire de bahsedip artık arkadaşlar videomuzun sonuna gelmek istiyorum. Wombat dediğimizde Wombat Wallet'ı kendi Twitter'ı 49.000 takipçileri var. 50.000 olmak üzere 300 sonra burada arkadaşlar etkinlikler, çekilişler vesaire de yaptıklarını görüyoruz. Burada Twitch yayını bile yaptıklarını görüyoruz. Burada da Twitch yayınlarında da ekstra çekilişler gibi şeyler yapabiliyorlar. Zaten bazı oyunlarla da partnerlik yaptıklarını görebiliyoruz arkadaşlar. Videoda anlatmak istediklerim bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri tümünü açıp video like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Seviyorsunuz, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.